Başkanım.
Alo.
Yani bizim tek şeyimiz vefa duygusu. Biz dostlarımıza, Arkadaşlarımıza her zaman vefa duygusu içerisinde.
Sağ olun.
Gençlerin çoğu bilmez tabii. Evet.
Diyor genç adam atıyor kanı, sana haram uyumak.
Tabii tabii. Hem de.
Belki gelecekler. Vali Bey.
Gurur duyduğumuz bir abimiz.
Organizasyonu eksiksiz gerçekleştiren
Hayır, vallahi. Yani Ahmet Bey, Allah razı olsun.
Şuradan girelim olmasa.
Twitter'dan fotoğraf atsın. Fotoğraf ihtiyacımız yok.
Servis ederim.
İyidir. Başka bir de metin yazar ama.
Her seneki gibi anma töreni oldu. Sadece katılımcılar. Yıldan yıla oluyor ya.
Başlayacağız, sizi bekliyoruz.
İş yapmış herhalde.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا. اللهم ارحمنا وارحم موتانا. اللهم ارحمنا وارحم موتانا. اللهم اشفنا واشف مرضانا. اللهم سلمنا وسلم ديننا. اللهم سلمنا وسلم أحياءنا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Merhum Mehmet Akif İnan hocamızın vefatının 14. yıl dönümünde ailesi, dostları ve arkadaşlarıyla beraber bugün kendisinin kabri başında tekrar rahmetle yad ediyor, anıyoruz. Allah'tan rahmeti bir daha diliyoruz. Değerli arkadaşlarım, hepinizin de bildiği gibi bir insan vefatından sonra amel defteri kapanır. Fakat bildiğiniz gibi amel defteri üç şeyden dolayı kapanmaz. Hayırlı bir ilim bırakan, hayırlı evlat bırakan ve hayırlı bir eser bırakanların amel defterleri kapanmaz. Değerli Akif abimiz de bu üç şeyi kendi üzerinde barındırmakta. Bırakmış olduğu eserleri, kitaplarıyla hayırlı bir ilim, bırakmış olduğu Memur Sen Teşkilatı'yla hayırlı bir eser ve evlatlarıyla da bu hayrı devam ettirmekte. Amel defteri hayırları işlemeye devam ediyor. Bugün dostlarla hep beraber burada tekrar buradayız. Kendisinin okul arkadaşı Yusuf abi, Yusuf abiden birkaç cümle alalım.
Hepinize teşekkür ederim. Geldiğiniz için kalitelisiniz. Şairler eseri. Yoksa kim anarlar? Eseri olmayanın yerine yerler eser. Şimdi Allah sevabınızı kabul eylesin. İnsan her şeyini kaybetsin, şerefini kaybetsin.
Şimdi ağırlıkla önemli görevlerdesiniz. Hepiniz kaliteli memleketinize, vatanınıza, milletinize hayırlı insanlar yetiştirmenizi rica ederim. Dakikanızı değil, saniyenizi değerlendireceksiniz. İnsanlar maksat faydadır. Ben sizin fazla zamanınızı almak istemem. Şunları söylemek isterim. Doğruluk hayra, ahlak şerefe, temizlik ve sağlık, temizlik, sağlık ve huzura götürür. Akif İnan'ın bir memurdur. Serveti yoktu. Kendisini idare edemedi. Ama bakınız kardeşimizin dediği gibi binlerce insan Türkiye çapında yetiştirdi. Onlar da diğer insanları yetiştirmekte. Tıpkı bu ağaçlar gibi. Nasıl fidanları koydunuz mu? İşte belediye başkanımız 100 binlerce fidan ekti. Onlar zikrediyor, oksijen veriyor, teferruatına girmiyor. Herkes vatanımız, insanımız için dakikasını değil, saniyesini değil kullanacak. Hepinizi burada Allah'a emanet ediyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Yine Akif abinin değerli arkadaşlarından, dostlarından Ahmet Bey aramızda, eski belediye başkanımız. Ben de bir iki cümle alabilirim.
Efendim, özellikle Mehmet Akif İnan ağabeyimize rahmet diliyorum Cenab-ı Hak. Benim bugünlere yetiştiren ve eğitim dönemimde hakikaten gerek yazar, gerek şair, gerek iyi bir hatip olma noktasında bana katkıları çok fazladır ve tanıdığı herkese katkısı çok fazladır. Biz onun 2000 yılında rahmetli olduğunu işte şu anda mezarın başında okuyoruz. Aynen onun ifadesiyle diyordu ki bir gecelik uyku gibidir zaman. Ve gerçekten zaman bir gecelik uyku gibi geçmiş. Allah rahmet etsin diyorum. Dostlarına ve akrabalarına başsağlığı diliyorum. Rabbim onu cennetle şereflendirsin diye dua ediyorum. Allah rahmet eylesin.
Yine değerli aile dostlarından ve Şanlıurfa'mızın eski valisi Celalettin Bey aramızda. Söylemek istersiniz.
Evet, ben de Akif İnan abiyi rahmetle anıyorum bir kere daha. Urfa'nın yetiştirdiği, Türkiye'nin yetiştirdiği önemli aydınlardan birisi, önemli dava adamlarından birisi. Bir neslin öncülerinden. Urfa onunla ne kadar gurur duysa azdır diye düşünüyorum. Yolu yolumuzdur, davası davamızdır. Davasının peşindeyiz, askeriyiz. Allah'tan rahmet diliyorum. Ama eminim ki rahat uyuyordur. Diktiği fidanlar büyüdü, başlattığı dava çığ gibi büyüdü. Keşke Akif ve onun nesli Türkiye'nin şu günkü durumunu görse diye düşünüyorum. Ama ruhları şad olsun, orada rahat uyuyorlar.
Kendisinin ailesinden değerli abimiz Ahmet Bey'den de bir cümle.
Öncelikle ben Akif İnan Başkanıma tüm anlamda teşekkür ediyorum. Ve ölümünden bu yana her yıl hem mezarı başında hem de anma gecesi olarak gelen geçmiş belediye ve mevcut belediye başkanına çok çok teşekkür ediyorum. 14 yıldır aralıksız bu görevi gerçekten çok büyük bir şekilde yaptılar. Bu anlamda özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Vefa elbisesini giyerek yola çıkan rahmetli abim en büyük hedefi gençlikti. Hedefi gençlik ama misyonu inandığı davasıydı, ilahi mesajıydı. Bu ilahi mesaj doğrultusunda hamdolsun bir nesil, bir gençlik yetişti. Zaten bir yaşanmış hayatlar vardır, bir de adanmış hayatlar vardır. İşte odur ki adanmış hayatı kendisine düstur edinen insanlar elbette unutulmayacaktır ve bir nesle mutlaka ve mutlaka emeği geçmiş olacaktır. Ben bu bağlamda hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Ahmet Mesut Fakıbaba. Başkanım buyurun.
Ben de bir büyüğüm olarak onunla hep gurur duydum. Zaman zaman Ahmet'le beraber yanına sohbete giderdik ve gerçekten müthiş nasihatler olurdu bize. Onu dinlerken ne kadar büyük bir insanla beraber olduğumu anlıyordum. Tabii onun sendikacı, edebiyatçı, yazar yönleri daha farklı. Ama insan olarak benim en fazla hayatta etkileyen bir büyüğümdü. Allah mekanını cennet etsin. Ve bu tip büyüklerimizin sayısının hem Urfa'da hem ülkemizde artmasını ben diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Sayın Valim, son sözü size bırakıyoruz.
Öncelikle merhum Mehmet Akif İnan'a rahmet diliyorum. Ne mutlu ki onu bugün eserleriyle, hayırlı amelleriyle anıyoruz. Allah hepimize böyle hayırlı eserler ve ameller bırakmayı nasip etsin. Tekrar mekan cennet olsun diyorum. Allah rahmet eylesin.
Hanifi Başkan, Hanifi Bey.
Gel
Euzubillahimineşşeytanirracim. İnni erâke ve kavmeke fî zalâlin mübîn.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
Ne diyeceğim valla cennette yaşa.
Dostlarımı kayıp gördün mü de cennette yaşa.
Ne bileyim ben.